Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'tayız ve Squid Game oynuyoruz. Yanlış telaffuz etmiş olabilirim arkadaşlar. Kusura bakmayın, pek dilim dönmüyor. Şimdi e, ben üçüncü sezonu izlemedim ve hiçbir bilgim yok. <laughs> Bayağıdır da Roblox'a girmiyordum. İnşallah İnşallah kötü bir şey değildir. Ben, ben bu, şimdi ne yapıyoruz? Oyun yakında başlayacak. Kapıya git. Tamam, ben, ben şu anda buradayım, kapıdayım. Okey. Arkadaşlar şu arkadaşlar şu anda tamam. Son oyunda elenmek nedir ya? Evet, cringe mutasyonu geçirmiş yorumlar görebiliriz ama olsun. Şimdi bekleyelim biraz. Burada gardiyanlar var. Ellerinde silah tutuyorlar. Silah ne tutuyor, ne yapsın? Teleporting. Şu anda ışınlanıyoruz. Arkadaşlar burada bir at var. Ben buraları biliyorum da ben üçüncü sezonu izlemedim. O, aa, bunlar Robux'luymuş. Roblox bir açılsaydı Roblox alacağız da açamıyor, açılmıyor. Seç diyelim oyuncuyu. Tamam, oyuncu takımına katıl diyeyim. Okey okey. Okey okey. Katılımcılar, Squid Game X'e hoş geldiniz. Bir dizi zor, zorluğa katılacaksınız. Ha tamam. Bu ne lan? Kim oğlum? Ne seçildi? Aa, rastgele gelecek. Ne geliyor abi şimdi? Aa, o zaman bütün oyunlar birleşik değil mi abi? Ne geldi? Ha, bir fotoğraf çekmek için kapıdan geç. Bu arada arkadaşlar yeni karakterim nasıl durun? Fotoğrafımızı çekelim. Aa bak, bura görünmez şey koymuşlar. Ne bu? Red light. Ha. Her zamanki sergi alanı. Geldik. Go T P S.
Red light. Green light. Red light.
Durdum. İnşallah ölmeyiz.
Green light.
T P S. Allah belanı versin.
Green light.
Bas bas.
Ben durdum. Bu hareket etti. Hadi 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 hadi. Tamam geçtik. Geçtik tamam, çok güzel. Q ifadeler varmış. Lan bu ne? Hayır, no no no.
Green light.
Bu ne lan? Buna bakalım. Güzel la. Bu arada arkadaşlar Roblox'ta yeni bir animasyon gelmiş. Yürüme animasyonu. Bugün onu deniyorum bu arada. O yüzden Roblox'ta animasyon takmadım görmüş olduğunuz gibi. Bu arada tipim nasıl? Bu arada aslında karakterim şey böyle değil. Oyun gelir daha güzel. Allah. Bekliyoruz şu gerizekalıları. Orada animasyonlara bakalım. Mesela bu ne? He ya bu güzel değil. Sevgi. I am Legend Thanos. Oğlum çok gıcık. Bu neymiş? Bu koşma. Bu sarı mı? Bu ne? Bu ne oğlum? Bilmiyorum ki. Bu ne? Tamam bu iyidir. Bu güzel. Bu güzel aga. <laughs> Vallahi. Kısa bir süre sonra lobiye gideceksiniz. O mu? Martanşik la la la. Umarım elenmeyiz. Yoksa ben çok üzülürüm. yüz seksen dolar mı? Bu ne lan, azıcık bir şey. Kişi başı yüz seksen. Kaç oyuncu var şu anda? Ne gidelim mi? Continue kan gitmeyelim, istemiyorum. Gitmeyelim. Ölmeye hazırız. Acaba gidelim desek ne oluyor? Bizi bırakıyorlar mı? Lan ne oluyor? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan. Oğlum ben pusacağım lan. Yok yok ben pusacağım. Ben gidiyorum. Takım takım. Takım olalım. Takım olalım. Takım olalım. Allah cezanızı vermesin. Oğlum öleceğim lan. Oğlum öleceğim. Sık. Sık kafalarına vur. Kafalarına vur. Kaç. Kaç. Kaç hayır. Lan. Hayır gel, gelme lan peşimden git. Git. Dayanmam lazım. Pusacağım o yüzden. Arkadaş olalım. Arkadaş olalım. Hayır vurma. Vurma, Allah belanı versin senin. Vurma. Kaçıyorum. Anam. Anam kaç. Kaç. Lan o ne? Kaç kaç kaç. Tamam burası güzel, burası güzel. Burası güzel. Kimse beni göremez burada, güzel. Tamam bitiyor, kurtulacağız. Oh tamam burası güzel. Burada beni kimse göremez. Hey, vallahi çakarım bak sırtımıza. Osmanlı tokadını. Gelmeyin aga gelmeyin. Tamam oh. Ne oldu lan? Ne oldu ne oldu? O kız nerede lan tipsiz? Hiçbir oyuncu ele geçirilemedi. Evet.
Tamam. Şöyle ben yine buraya gidiyorum. Ay, hayır hayır o değil, pardon. Pardon bu. Onu istemiyoruz. Oyuncular oyunları sürdürmeyi seçtiler. İyi şanslar. Hadi bakalım acaba bu sefer ne olacak? Hadi bas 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 bas. Bu ne lan, biri bir şey yazmış. Benim chat kapalı, şöyle kapalı. Buradan çıkalım. Ve sıradaki oyunumuza geldik. Bu ne? Ya kurabiye şey değil mi? Oğlum çok eskide kaldı lan o, ta beş sene önceydi. Artık yeni şeyler üretsin. <laughs> Kurabiye seçmek için bir kapının arkasına dur. Kapılar nerede? Ha, burada. Kanka bu tam bu arada çok iyi seçmemiz lazım, yoksa çok kötü şeyler seçebiliriz. Ben buraya geliyorum. Selamünaleyküm beyler. Ben Thanos efsanevi. Yes be! Üçgen gelmiş. Ben buna gidecektim, bu yıldızmış. Ha ha ha. Bize üçgen geldi, ağlayın. Tamam. Anam. Ben çok korkarım lan. Bir saniye, birazcık çatladı. Elim ayağım titriyor. <laughs> Elim ayağım titriyor lan. Aa, kulaklık var kafamda. Bekle bir. Ne alaka şimdi, o da var. Tamam. Anam anam anam, sen yardım et ya Rabbim. Oh, yaptım. Sonunda. Oğlum çok korkmuştum vallahi billahi. Çok korkmuştum ama yaptım. Dıdın dıdın, başarıyla tamamladık. Yuppi, artık eğlence salıncakta sallanacağım ben. Eğlence yuppi yuppi. Dıt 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 dıt. Eğlence vakti geldi. <laughs> Evet, bu arada arkadaşlar sesim nasıl geliyor bilmiyorum ama bir aydır video atmadığım için. Bu arada harbiden baksanıza nasıl dans ediyorum. Yuppo yuppo parti parti. Bakın benim partime nasıl da partiliyorum. Çok eğlenceli şu anda ya. Gardiyan abi merhaba. Merhaba gardiyan abi. Şu an bana bir şey yapamaz ama bir. Bunlar ne silah tutuyor? A K mi tutuyor? Yok, A K değil.
Bu ne lan? M P beş. M P beş diz, dizaynla alakalı. M P beş falan tutuyor herhalde. Pek A K değil bu. M dört de değil. Bu, bu M P beş gibi bir şey. Neyse oğlum, adamın silahına taktık ya, gidelim. Bak burada cesetler var. Bunu, bunu alabiliyor muyum? Aa, alabiliyorum. Tabut yumurtası buldum. Aa, yumurta on beşte bir. Yumurtaymış o. Vallahi çok değişik şeyler. Kısa bir süre sonra lobiye taşınacaksınız. Hadi bakalım. Bitti. Bu yarışmayı da başarıyla tamamladık. Şu an üç yarışmada üçte üç. Başarılıyız. Tamam. Continue devam ya. Şuna geçsem ne oluyor bir bakayım. Aa, X oluyor. Bence X X. Ben, bence X, ben yuvarlağı sevmem. Ama bu ölçeğimiz anlamına mı geliyor? Eğer öyleyse yandık. Ama tabii de öyle bir şey değil. Evet, sıradaki oyunumuza gidiyoruz. Umarım güzeldir. Az önce duvara kafamı çarptım ya. Anam bak yine çarptım. Yine çarptım. Buradan gidiyoruz herhalde. Evet. Şimdi ne, ne yapacağız? Hayır. Ha ha hayır. Aa, Türk var lan. Türk var. Ya aşırı kötü bu. Ben bu oyunu bilmiyorum ki. Oh my god. Bulmaya. Ben iki yüz dokuz numarayım. <laughs> Aa, oğlum çok ürkütücü. Ya niye ben böyle en sonunda bekliyorum? Ben de girmek istiyorum. Lan ben de girdim. Hayır. Düştüm. Aa.
Abi düştüm. Hayır. Düştüm. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. O zaman videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Öldüğümüze göre. Gayet güzel bir oyun bu arada. Öneriyorum, eğer yaş sınırınız yoksa e, girebilirsiniz. on üç yaş üstü diye biliyorum ben bu oyunu. Yaş sınırınız yoksa arkadaşlar girip göz atabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Gayet güzel bir oyun bu arada. Bayağı da beğendim. Ben şimdi videodan sonra birazcık daha oynarım bunu tabii. Çok güzel çünkü. Bayağı beğendim arkadaşlar. O zaman kendinize iyi bakın. Uzun bir süre sonra tekrar video atmak güzel bir şey. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bir dakika, aynı anda kapatmam lazım. Bay bay.